Selamun Aleyküm Hayırlı günler güzel insanlar Bugün Bursa'da Osman Gazi'nin Türbesine ulaştık Hayırlısıyla Oradan da birkaç görüntü alalım istedik ya Burada canlı nöbet tutuyor Bu insanlar Sancak olsun ki bu da böyle bir lebe tutuluyor ve ikincisi bu sürekli Kur'an okunuyor hatim burada işte böyle genç hafızlarımız bu Kur'an okuyor. <سؤال> قال فاخرج منها فإنك رجيم عليك إلى يوم قال رب فأنظرني إلى يوم, يوم Allahü Teala, <laughs> Şehzade İbrahim Osman, Gazin, Şehzade, İbrahim, Osman Gazin, Şehzade İbrahim Orhan Gazin, ve Orhan Gazin, İçerisi huzur dolu, huzur. İnanır mısınız? O kadar insan huzurlu oluyor, o kadar mutlu oluyor ki. Gelip ziyaret etmenizi tavsiye ederim ve bu ziyaretin sonunda o zaman anlarsınız. Şu anda ne anlatsam ben boş. Burayla ilgili çok bilgi vermeye gerek yok. Herkes e, bunu yaşaması lazım. Yani bilgi verip de verecek de bilgi yok yani. Osmanlı İmparatorluğu'nun kurucusu küçük bir beylikten gelen, küçük bir çadırla bu işe Allah'ın izniyle devam eden bu şekilde bir padişah. E, sürekli Kur'an okunuyor. Neyse buradan hayırlısıyla ayrılıyoruz. Kur'an okumaya devam ediyor. En güzel insan sizlere buradan hayırlı günler. Allah'ın emanetini istersin. Allah'ın